Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ali Yağız'la birazcık oyun oynayacağız. Burada şehrimiz var. Şehirde iki arabalarla dolaşacağız değil mi babacığım?
Onun da mesajlar var, imalar var.
Evet. Ben şimdi arabaya bindim babacığım. Geliyorum. Ben kırmızı arabamla.
Benim de, ben, ben,
Sen de ka- küçük kamyonetine bin. Arkamdan gel babacığım.
ben de geleceğim.
Tamam. Geliyorsun. Beraber buradan yoldan geçiyoruz. Ama yoldan gideceğiz. Yoksa kaza yaparız babacığım. Buradan geldik ineklerin yanına. İneklerin sütünü aldık. Arabaya dolduralım. Dolduralım babacığım.
Bak burada imalar var.
Evet, elma da varmış. Elma da alalım mı birazcık?
Analım.
Tamam, arabamıza dolduruyoruz. Oradan nereye götüreceğiz? Evimize götüreceğiz.
Buraya buraya koy. Kamyonun kalanına koydum ben.
Ha, kamyonetin kasasına mı koyuyorsun babacığım?
Koyuyorum.
Doldur onu babacığım.
Çok doldu, doldurdum.
O, o.
Teşekkür ederim.
Onları doldurduktan sonra götürelim nereye?
Durun.
Markete satalım biz onları. Parasını alalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, markette bırakacağız hepsini. Parasını alacağız. Onu döküyorsun oraya. Şimdi <laughs>
Kapısı. Hadi hadi. Hadi hadi kapısı de.
tamam, şimdi geliyorsun, benzin alacağız. Benzinimiz bitmiş.
Ben ben de ben de geleceğim senin yanına.
Tamam, gel bakalım.
Senin yanına geleceğim. Senin yanına geleceğim.
Gel babacığım gel, yoldan geliyorsun.
Geldim yolda.
Tamam, burada beraber benzin alacağız ikimiz. Sonra da ne yapacağız? Tamam, bunların benzin de olsun, çocukları okula bırakalım, tamam mı babacığım?
Tamam.
Okul otobüsüyle.
Sen çıkar bunu.
Tamam babacığım, buradan otobüsle çocukları okula götüreceğiz.
Ben birlikte.
Okula bırakacağız. Sonra biz buradan...
Abi yangın çıktı.
Yangın mı çıktı? Hemen itfaiyeyi alıp gidelim babacığım.
Nerede? Burada burada kaza yaptı işte.
Burada. Tamam, hadi götür bakalım. Bir neredeyse söndürelim babacığım.
Tamam. Yangın bitti.
Oradan sonra nereye gidelim babacığım? Parka gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, arabamıza biniyoruz.
Hadi sen sen ben ben
Ben kendi arabama buradan yoldan gideceğiz.
yoldan gittik.
Okulun önünden geçiyoruz. Buradan geliyoruz.
Geldi korku.
Şimdi parkta oyun oynayacağız beraber.
Parka. Biz ben kayacağım. Sen buraya, buraya çıkacaksın. Sen bana
Ben Hot Wheels oynamak istiyorum ama.
sen burada kalacaksın yani.
Uçmadı babacığım bu.
Bunu vuracağım.
Bir vur bakalım, sen hızlı vur ona ya. Sen de uçuramadın onu.
Ben de içemedim.
Bir hızlı vur bakalım hadi.
Oo, yapamadın ya. Çık bakalım oradan. Hızlı vuruyorsun. Uf, çok fena uçtu. Şimdi çok eğlendik. Gidelim. Nereye gidelim? Hastaneye gidelim be.
İman yanına gidelim. İnek yanına gidelim.
Hadi gidelim, arabamıza binelim.
Bir, sen, sen araba kaza yaptı.
Benim arabam kaza yapmadı, duruyor. İneklerin yanına gidiyoruz burada.
İnek yanına burada geldik. Orada mala var bak.
Tamam, inekler de varmış burada.
Orada mala.
İnek, koyun,
Bu kuzu inek.
kuzu inek.
Burada da kuzu var. Burada da üç, dört, beş.
Aa, burada da polis arabası varmış ya. Küçük mavi ama polis arabası değil ama polis arabası olsun.
Burada mala var bak.
Tamam, sen onları topluyorsun babacığım, arabana dolduruyorsun.
Sen de, sen de, sen de doğdun.
Tamam, ben de doldurayım.
Şunu kamyonunu doldurdu.
Tamam, kamyonetini de koyalım. Buradan da biraz da çilek alalım.
O, oradan çilek var mı?
Var mıymış acaba?
Hadi toplayalım. Hadi top.
Tamam, sen topluyorsun, dolduruyorsun onu babacığım.
Topladım. Çok doldu. Şimdi imala.
Şimdi bisiklet sürmeye gidelim mi beraber?
Şimdi burada bisiklet. Burada.
Tamam, arabana biniyorsun, arabana biniyorsun. Arabayla gideceğiz çünkü. Buradan geliyorsun. Buradan gidiyoruz.
Şimdi ben de geleceğim senin yanına.
Tamam, sonra geliyoruz. Buraya arabamızı park ediyoruz.
Terk ettik. Bizim doğdu. Ön.
Tamam, sen de park et bakayım.
Gerek. Gerek biz. Şimdi bizim doğsun. Nerede? Ne, senin bizim burada. Bu bizim. Hadi bizim doğdu bana.
Dolduralım, tamam babacığım.
Hadi doğdu. Hadi.
Okey. Şimdi buradan çekiyoruz arabayı, buraya getiriyoruz.
Parka parka gerek biz.
Tamam, parka gidelim hadi.
Hadi bu senin araban. Bu benim arabam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, buradan yoldan gidiyoruz. Yoldan gidiyoruz.
Geldik parka.
Geldik parka, oley.
Hadi inin bakalım. İnin bakalım bir ya çocuklar. Parka geldik çocuklar. Çocuklar parka geldik. İnin bakalım.
Onlar orada oynasın değil mi babacığım?
Bak artmış.
Aa, evet, at var babacığım.
Tarak var bak.
Bir tane çocuk düşmüş, onu hastaneye götürelim mi babacığım?
İnek, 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 inek. Yana gidelim. İneğe yana gidelim biz.
<laughs> Hadi gidelim, arabaya binelim. Buradan ineklerin yanına gidiyoruz.
Geldik.
Geldik, ne yapacağız orada babacığım?
Bir şey oldu. Orada yemek toplayacağız. Şimdi orada yemek toplayacağız. Şimdi orada bak kamyon var.
Başka ne yapalım? Başka ne yapalım? Hayır, o itfaiye babacığım, şey ambulans pardon.
Ambulans. Ambulans itfaiye. O altı itfaiye.
Ambulans kaza olunca o hemen koşa koşa geliyormuş.
Bu doktor, bu itfaiye, bu bu bisiklet, bu da do.
Bir daha say bakalım.
Şimdi biz oyun oynayak. Oyun oynayak mı? Oyun oynayak. Oyun oynayak mı?
Oyun oynayak mı? Oynadık babacığım, oynuyoruz ya.
Oynayak abi.
Tamam, yemek yemeye gelelim.
Oynayak.
Pizza yemeye gelelim mi?
Ha?
Burası restoranmış burası.
Yemek yiyelim.
Hadi arabamıza binelim o zaman, gidelim.
Şimdi biz bunlar da bunlar
Tamam, iki tanesiyle geliyorsun. Burada yemek yiyeceğiz.
Ben de senin yanına gidiyorum. Senin yanına geldim işte.
Tamam, yanımda duruyorsun, orada yemek yiyorsun babacığım.
O yemek yiyorum. Benim ya yani şeker. Ben şeker yemek istemiştim.
Sen şeker yemek istemiştin. Nereden alalım şekeri?
Ee, ne? Kapıdan alalım.
Hayır, nerede satılıyor şeker?
Şeker.
Markette. O zaman markete gidelim hadi.
Markette. Hadi benim arabam gidiyor.
Buradan içeri girip marketten alıyorsun, tamam mı babacığım?
Kapı açıldı.
Ta- evet aşkım benim.
Kapı açıyor. Hadi. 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 Kapı açıldı. Hadi gidelim. Hadi.
Tamam, sen girip şekerini alıyorsun babacığım.
Aldım. İmanını aldım.
Aldın mı aşkım benim?
A- ağzımı soktum. Yine elma toplayalım. Bu, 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 o benim.
O zaman gidelim.
O, bu inek yanına gidelim.
Tamam.
İnek yanına git. Geldik. Hadi bakalım. İnin bakalım. İnin yanına geldik. Elma, bu elmalar var. Burada elmalar varmış.
Evet babacığım.
Aşağı koy elmalarını.
Tamam, arkaya mı doldurayım babacığım?
Koy, doldur.
Tamam, kapağını açıyorum buradan.
Bu,
Doldur bu.
o benim ağacım.
Hangisi benim ağacım peki?
Bu senin ağacın.
Tamam, ben de buradan alayım o zaman, dolduruyorum.
Çok doldu.
Çok yorulduk babacığım ya.
Çok yorulduk.
Evet, şimdi
Anneye gidelim. Pikniğin yanına gidelim hadi.
pikniğin yanına gidelim. Hadi bakalım, ben de arabama biniyorum. Arabayla geleceğim.
Geldik.
Ben kaza yaptım burada ya. Çarptım.
Yuu. Çiçeğiyle çıkacağız. Sen gelme.
Çekip.
Yine olur. Sen gelme. Dinliyorum. Bu gidiyor.
Tamam babacığım.
Bu gitmesi için. Piknik için. Sen giremezsin.
Evet aşkım benim. Burada da tamirci varmış. Getir onu, tamir yapalım babacığım.
Onu burada. Sen yolu var bak.
Evet aşkım.
Sen yolu nerede? Sen ne?
Buradaymış.
Ha?
Tren yok ama.
Evet.
Burası buraya girmek için.
Bak bisiklet.
Evet babacığım.
Hadi bisiklete binelim.
Sen bin bakalım.
O benim bisikletim. Bu, bu senin bisikletin.
Bu.
Hadi bin.
Tamam aşkım, ben de biniyorum. Alıyorum bisikleti. Gizleyeceğim şimdi burada.
Geldik. İnek yanına gidelim.
Hadi gidelim o zaman, gel.
İnek yanına. Hadi gidelim. Hadi senin araban. Şimdi senin araban da gidiyor.
Tamam babacığım.
Bu taşıyıcı taşıyamaz ki. Bu senin
Tamam paşam. Aa, benim burada bir tane daha arabam varmış. Ben bununla ineklerin yanına geldim.
bu senin nikli. Bu olmaz.
Tamam babacığım.
Bunu nikli yanına git, tamam mı?
Tamam babam.
Sen ben de gidiyorum senin yanına.
Tamam. Ben buraya bıraktım arabamı. Çok yoruldum, dinleneceğim birazcık.
Bu elmalar toplayalım.
Sen oradan?
Burada elmalar varmış. Burada elmalar varmış. Bunu elmalarla topla.
Tamam bacım.
Elmalar topla. Arka koy.
Tamam paşam benim.
Arka koy elmalarını.
Tamam, açtım kapağını, dolduracağız. Çık çık.
O benim, bu benim ağaç.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay babacığım.
Bye bye.